Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Brawl Stars TikTok videosu arkadaşlar. Bu video arkadaşlar on like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Dün attım arkadaşlar Brawl Stars animasyon videosunu arkadaşlar. Tam tamına on üç like atmışsınız. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar bir de video elli, elli görüntüleme almış arkadaşlar. Çok iyi. Şu an görüntülememiz arkadaşlar çok güzel gidiyor bu aralar. Onun için arkadaşlar ben de günlük her gün videolar atmaya devam ediyorum arkadaşlar. Böyle beni mutlu, ettik, mutlu ettikçe arkadaşlar ben de Brawl Stars TikTok videoları veya arkadaşlar Brawl Stars animasyonu veya Brawl Stars'la ilgili şeyleri atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu video arkadaşlar dediğim gibi on like atarsanız çok sevinirim. on like atarsanız arkadaşlar. Yarın, yarın veya yarından sonra tekrar Brawl Stars TikTok videoları devamı gelecek. Şimdi isterseniz arkadaşlar videoya geçelim. Evet arkadaşlar şu an izliyoruz. Arkadaşlar bu videoyu on like değil de on beş like atarsanız çok sevinirim. on beş like atarsanız yarın iki video birden gelecek. on beş like atarsanız bu videoya. Hem arkadaşlar yarın da kupa düşeceğiz, o videosu gelecek. Bir de arkadaşlar yarın Brawl Stars TikTok videolarının devamı gelebilir. Onu söyleyeyim. Şimdi izliyoruz. Karnatmak Kuro. Ben bunun videosunu çekecektim de hala aklımda arkadaşlar, daha çekemedim. Ama hala aklım, aklımda var arkadaşlar onun videosu. Daha çekeceğim. Daha düşünüyorum tabi. Şimdi Bibi'ye Shelly aldı. İki yüklü, iki yüklü Shelly alır tabi. Abone olana beğeni atan arkadaşlar Leon çıkar arkadaşlar. Ab, beğeni, beğeni atın. Yarın bir tane de Colette. İyi. Evet. Arkadaşlar Gale bu aralar çok meta karakter arkadaşlar bütün haritada. Ben de zaten yirmi beş rank yapmıştım biliyorsunuz. Şimdi Gale. Gale kesiyor mu? Evet, ne yapacak? Kesti. Oo, güzel oldu. Ben zaten bu Emz'in şeyini biliyordum da arkadaşlar. Oo bak bak bunu bilmiyordum işte. Piper'ı da bilmiyordum. <laughs> El Primo komik olmuş. Evet, onu zaten biliyordum. Bunu da biliyoruz arkadaşlar. Oo bak o güzel olmuş kalp şeyi. Efsane olmuş. Evet, burada izliyoruz. <clears throat> Oo, güzel gidiyor ya. Efsane gitmiş. Evet. Yeniden doğacak. Aa, o da olmayacak. He, kandırmış. Şimdi ne oldu? iki bin bir, iki bin yirmi iki. Ha. Evet. Trickshot mı atacak? Yok, bekletiyorlar. Evet.
Ne yapıyor abi? Arkadaşlar bu arada ekranımız donmuyor gördüğünüz gibi şöyle. Ekran tam duruyor. Donmuyor arkadaşlar eskisi gibi. Şunu değiştirdim arkadaşlar ekran kaydediciyi. Böyle daha iyi bence ya. Küçük ekran. Efsane. <clears throat> Evet izliyoruz. Tam geç buraya. Önemli değil. Evet abi. Dynamike, Mortis. Mort tek atıyor. Oha. Efsane olmuş bu arada. Evet saklamış Piper alıyor. Evet. Bakalım ki. Knockout modunda. Byron'a mı atlayacak? Evet atlayacak galiba. Bakalım. Atlar galiba ya. Aynen. Bu arada güzel oldu ya. Byron ultisini attı. O da onu atladı. Bence güzel olmuş. Allah. Komik olmuş.
Bakın burada ne gördüm bacım. Doberman. Bil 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 bil.
Gereksiz ya. Kaç canlı iş? dokuz. Var otuz dokuz canlı. İyi. Fang. Ulti. Fang'in ultisi çok güzel abi ya. Herkes delip geçiyor abi. Bu arada. Evet. O bu arada iyi tuttu. İyi oldu. Neyse arkadaşlar videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu video arkadaşlar dediğim gibi arkadaşlar on beş like atmayı unutmayın. Böyle videonun devamı gelmesi istiyorsanız arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. yüz, yüz elli abone yolda beni desteklemek istiyorsanız abone olun. Sizleri seviyorum. Başka bir videoda görüşürüz. Bye.